Bugün sizlerle Red Ball oynuyoruz. Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Yani hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hani atın arkadaşlar ya. Şöyle ilk defa girdim bu arada sizlerle arkadaşlar. Yükleyip hemen girdim oyuna. Yani arkadaşlar önceki videoma çok az like ya, abone işte. Önceki videomu bayağı az kişi izlemiş arkadaşlar. Önceki videomda var ya ben kaç vs kaç attım arkadaşlar. Sadece bir tane öldüremediğim bir şey vardı. İşte bir tane öldürdüğüm adamı da kestim. Keşke onu da kesmeseydim. Daha iyi olurdu video. Şöyle ben fazla oynamadım ama biliyorum oyunu arkadaşlar. Eskiden de oynamıştım. Küçükken oynuyordum. Ama fazla hatırlamıyorum. Şöyle geçtik bunu. Arkadaşlar şu reklamlarda bir keseyim ben. Arkadaşlar geldim. Yani tam bitireceğim anda keseceğim arkadaşlar. Reklamlar çok sıkıntılı. Şöyle. Lan yapma. Birader ne yapıyorsun Allah için? Geber bir ya. Durun arkadaşlar şöyle. Durun arkadaşlar geliyorum hemen. Ben reklam izleyip geldim arkadaşlar. Şöyle geçtik burayı. Şunu bir Evet öldürdük. Şunu ne yapacağız? He, anladım. Anladım acı. Şöyle ilerletelim ilerletelim. Şöyle geçtik arkadaşlar. Şöyle zıplamamız lazım o zaman. Evet. Arkadaşlar kesip geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Yok ya bunu alacağız. Yani bugün PUBG Mobile Lite videosu da çekebilirim de arkadaşlar. Çok oynadık bu oyunu. Biraz da bunlardan oynayalım arkadaşlar. Şunu geçtik mi? Bunlar da ölmeyelim. Ne yapacağız lan acaba? Hiç bilmiyorum şu an. He, anladım. Kolay. Tabii şu gidebilirse. Hadi helal.
Durun arkadaşlar, hemen gel. Arkadaşlar geldim. Reklam izledim. Ah, az kala ölüyordum lan. Bu bölüm bir tık sıkıntı arkadaşlar. Lan yapma yapma. Arkadaşlar öldüm zannettim lan. Dur şu asansör gelsin. Bilmiyorum yani, asansör olmayabilirdi. Direkt bana atlayabilirdim. İşte yani eskiden oynama tecrübeleri arkadaşlar. Lan ölüyordum. Arkadaşlar bitti bölüm barda. Bir tane daha atalım. Geldim arkadaşlar. Lan. Lan ne yapma be. Arkadaşlar ya canımızı azalttı. Neyse ya boşverin. Şu yıldızı almasak da olmuyor mu ya? Ben anlayamadım. Hadi şu yıldızı da alalım. Lan ölüyordum. Lan yapma yapma. Çok sinir bozucu arkadaşlar. Arkadaşlar ya ama beni bir tık üzdünüz arkadaşlar. O kadar izleyen var. Hadi abone olmuyorsunuz da arkadaşlar. Yani abonelikten çıkmayın be bari. Yani 11 aboneydik arkadaşlar. 10 aboneye düştük ya. Ayıp ediyorsunuz gerçekten arkadaşlar. Yani abone olun be arkadaşlar. 700 kişi izlenmiş şu ana kadar arkadaşlar. Yani 8 gündür falan başladık oyuna. 700 kişi. Yine iyi de arkadaşlar. Çok az abonemiz var be. Şöyle şunu atalım. Diye. Durun arkadaşlar, geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Heh, tek attık. Şimdi bir öldürelim. Şunu şöyle yapmamız lazım. Yani geç anlıyorum bir tık da anlıyorum yani. Hadi yes. Şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Lan. Heh, çok iyi. Durun arkadaşlar, bitti. Geldim arkadaşlar.
Şunu bir geçelim ya. Önde ölmeye gerek yok. Canımız falan gitmesin. Heh, şöyle. Hepsini öldürmemiz lazım da arkadaşlar. Lan. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hadi helal. Bayağı canımız var aslında da yanlış yaptım ama neyse. Dur hallederiz. Sen bir git oraya. Şöyle. Heh, oldu. Şöyle gidelim gidelim. Şunu anladım. Lan yapma. Arkadaşlar bitti. Geldim arkadaşlar. Ya arkadaşlar sen ne yapıyorsun? Dayı Allah için bir yürü git ya. Lan. Neyse arkadaşlar öldük. Yani saçma sapan ben anlamadım burayı ki ya. Arkadaşlar bilsem ölmezdim de bilmiyordum ben burada ne yapacağımızı. Neyse ya şöyle geçelim direktman. Ama arkadaşlar ayıptır ya. Geç göstermemişler. Ne? Arkadaşlar bununla ne yapacağız? Arkadaşlar bu ne ya? Ha, anladım. Daha yeni anladım. Abi ya şaka mısın? Arkadaşlar şunu şöyle ittireceğiz. Şu diğer taraftaki şey kalkıyormuş arkadaşlar. Heh, geçtim lan. Şunu da geçtim. Durun arkadaşlar şu bir tık sıkıntılıydı, ben bunu hatırladım. Arkadaşlar reklam izlemeyin diye. Arkadaşlar şöyle yanlışla ilerlediğim için bu oldu arkadaşlar. Sen bir öl.
Ben ölüyordum neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu redbal ölünce çok sıkıntı be arkadaşlar. Durun oraya atlayacağım sakin. Bir daha dönsün dolaşsın. Ya bak abim şaka. Oyun. Geber ya Allah için. Ne yapıyorsun dayı ya? Mis gibi oyun oynuyor. Canımı niye götürüyorsun? Arkadaşlar reklam. Geldim arkadaşlar. Hadi yetiştim. Ya bak bu oyun çok saçma ya. Hı. Ne diyorum ya? Direkt bana hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çok sinirim bozuldu. Ben yanlış yaptım ya. Abi şaka mı yapıyorsun? Buraya böyle geçiliyormuş zaten. Arkadaşlar geldim. Yani 3 hakkımız kaldı arkadaşlar. Bütün canlarımızın bitmesi için. Bunda hız lazımdı. Aga, aga ne yapıyor bu karakter? Ya çok sinirlendiriyor beni arada sırada ya. Yani bu tür oyunlar delirtmelik arkadaşlar yani arada sırada. Hadi lan bitirme inşallah. Şuraya şunu da aldık. Şurası sıkıntılıymış arkadaşlar. Ama tabii ki de geçtik. Ayıp ya, ayıp ayıp. Yürü git Allah için, sana uğraşamam. Geldim arkadaşlar. Şöyle. Canımızın hiç gitmesini istemiyorum. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işimi halledip geldim yani. Siz bayağı az izlediniz ama ben bayağı uğraştım arkadaşlar. Hani bir yarım saat falan vardır arkadaşlar uğraşmam. Bir geber. Şunu bir şuraya atalım ya. Yani gitme. Sakin ol aslan. Beni de alsaydın lan.
Anladım ya. Abi şaka mı bu oyun? Değil mi arkadaşlar? Video bitti an direktman yemek yiyeceğim arkadaşlar. Bayağı acıktım. Birader bir dojlayayım mı seni? Yallah. Şöyle bir bitiremedim şunu da artık ya. Bir bit. Hı. Diyorum da abi o çok sıkıntı. Arkadaşlar gerek yok da abi. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şaka gibi. Ben ne diyeyim arkadaşlar ya ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani çok sinir bozucu ya. Yani arkadaşlar öldüğüm için özür dilerim ya, yemin ediyorum. Aman be. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar ama abone olmayı ne olur unutmayın be arkadaşlar. Yani ne olur ya, hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle bitirelim arkadaşlar bu bölümü. Hadi görüşürüz arkadaşlar.